Merhaba arkadaşlar. Turan Şahin'le coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde harita bilgisi ikinci kısmı işleyeceğiz. Yer şekillerini harita üzerinde gösterme metotları nelerdir? Bunları bir gözden geçireceğiz arkadaşlar. Yer şekillerini haritada gösterme metotları deyince burada 5 yöntemden bahsedilir. Bunlardan bir tanesi izohips, yani eş yükselti eğrileri. Bir tanesi tarama metodu, bir tanesi gölgelendirme metodu, bir tanesi renklendirme, diğer metodumuz ise kabartma metodudur arkadaşlar. Bunları teker teker incelediğimiz zaman birinci sırada en önemlisi izohipslerdir. İzohips nedir diye baktığımız zaman deniz yüzeyinden eşit yüksekliğe sahip noktaların birleştirilmesiyle izohips eğrileri elde edilir. Topografya haritalarında yer şekillerini en yaygın olarak bu metotla gösteririz. Biliyorsunuz topografya haritası dediğimiz zaman yer şekillerini gösteren haritalar aklımıza gelir ve bu haritalarda da en yaygın olarak kullandığımız metot izohips metodudur arkadaşlar. Evet, bir yer şeklinin izohips'e aktarılışını görüyoruz blok diyagramda. Bir baktığımız zaman burada deniz yüzeyinden eşit yükseklikteki noktaları birleştirmişiz ve bunları çizgi olarak harita üzerine aktarmışız. Ve böylelikle izohips metodunu elde etmişiz. İzohips metodu sınavlarda çok sık soruluyor arkadaşlar. Onun için çok dikkat etmemiz gereken bir metot. Yani harita çizim yöntemleri haritada yer şekillerini gösterme metotları içerisinde en fazla sorunun geldiği yer izohipslerdir. İzohipslerin özellikleri nelerdir? Teker teker inceleyelim. 1. İki izohips arasındaki yükselti farkına izohips aralığı denir. Bu aralık değeri büyük ölçekli haritalarda küçük iken küçük ölçekli haritalarda kesinlikle büyüktür. Mesela bu haritamız kesinlikle büyük ölçekli bir harita.
Ayrıntıyı gösterme gücü fazla. İzoips aralığı 20-20 gitmiş. 0, 20, 40, 60. Bu ayrıntı fazla olduğunu bize gösteriyor. 20 metreden bir geçiyorum. 20 metrenin ayrıntısını gösteriyor. Bu haritamız küçük ölçekli bir harita olsun. Küçük ölçekli bir haritada izoips aralıkları nasıl geçer? Buraya 0 dedim. Buraya 100. Bu izoipse 200. Buna 300 dedim. Yani burada izoips aralığının değeri 100 metre, 250 metre, 500 metre gibi rakamlara denk gelmeye başladı arkadaşım. Bu durumda ayrıntı kesinlikle çok çok azaldı. İzoipslerin birim türü metredir. Biraz önce kelimede de dilimden çıktığı gibi dedim ki 100 metre, 250 metre, 500 metre, 20 metre gibi kelimeler kullan. Burada birim metredir arkadaşım. Asla bir başka birim alınmaz. İzoipsler geçtikleri yerin gerçek yükselti değerini verirler. Bu nedenle bir izoipsin üzerindeki noktanın yükselti değeri kesinlikle bilinir. Ama izoips aralığında bulunan noktanın yükseklik değerleri kesinlikle bilinemez, tahmin edilebilir arkadaşlar. Mesela şekle baktığımız zaman burası 0 metre, buradaki 20 metre. Peki bu ikisinin arasında bulunan nokta, o noktayı sadece tahmin edebiliriz. 1 metre ile 19 metre arasında diyebiliriz. Ama kesinlikle değerini net olarak söyleyemeyiz arkadaşlar. Bir başka nokta arkadaşlar, izoipsler kapalı eğrilerdir. Eğer harita yer şeklinin tamamını göstermiyorsa eğrilerin birleşmediğini görebiliriz ama onlar gerçekte birbirleriyle birleşirler arkadaşlar. Mesela şu haritada bir adayı görüyoruz. Ve bu adada izoipslerin kapalı eğriler halinde birleştiğini görüyoruz arkadaşlar.
Bir tane soru çözüp bir rahatlayalım. Yandaki blok diyagramda görülen yer şeklinin eş yükselti eğrileriyle gösterilmiş şekli aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bir sorumuz var. Bu tip bir soruyu nasıl yapacağız? Kesinlikle önce yer şeklinin genel yapısına bakacağız. Genel yapısında ne var? İki tane tepe var. İki tane tepemiz var. Ve bu iki tepenin ortasından geçen bir tane vadimiz var. O zaman ve akarsuyumuz var. Geliyoruz. Şekli tepelerden bir tanesinin yüksek, diğerinin alçak olduğunu görüyoruz. Burada tepe bir tane olmadı. Burada tepe bir tane olmadı. Burada tek tepe var. Yine burada doğru şık olmadı. Peki cevabımız Ceyhan şıkkı mı, Edirne şıkkı mı? Tabii ki cevabımız Ceyhan şıkkı. Edirne şıkkında tepenin biri çok yüksekken diğer tepe çok çok alçak duruyor ve bu Edirne şıkkının cevap olması bu diğer tepeden dolayı mümkün değil arkadaşım. Sonuç olarak bizim blok diyagramımızda gösterilen yer şeklini en iyi gösterecek olan izoips Ceyhan şıkkında çizilmiştir arkadaşlar. Yandaki haritada görülen eş yükselti eğrilerinden L'nin değeri 100 metre, K'nın değeri 50 metre ise H noktasının yüksekliği hangi değerler arasında kalır diyor. Hem soruyu çözelim hem de konuyla alakalı bilgiler öğrenelim. Bir kere eş yükselti eğrileri eşit aralıklarla çizilirler. Yani KL arası 50 metre ise bütün izoips aralıkları 50 metre. Evet, K'nın değeri 50'ymiş. L'nin değeri 100'müş. Bize H noktasının yüksekliği soruluyor. Hangi değer arasında yer alır diye soruluyor.
Burası bunun devamı 100. Burası 150'ye denk gelir. Artarak gidiyor. O zaman H noktasının yüksekliği 100 metre ile 150 metre olarak karşımıza çıkar. 100 burası, 150 burası ve baktığım zaman benim noktam bu ikisinin arasında yer aldığı için cevap Bursa şıkkı olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Yeryüzünde 0 metre deniz yüzeyi kabul edildiğinden izoipsli haritalarda 0 metre eğrisine biz kıyı çizgisi deriz. Yani şurada gördüğümüz 0 metre eğrisi bizim için kıyı çizgisidir arkadaşlar. Eş yükselti eğrileri izoips yöntemiyle çizilmiş bir yer şekli haritasında 0 metre eğrisinin geçtiği yerlerden biri aşağıdakilerden hangisidir diye zamanında soru sorulmuş. Cevap kıyı çizgisi olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. İzoips değeri en fazla olan eğri en içteki eğridir. Hatta en küçük eğridir diyebiliriz. Buraya baktığımız zaman evet, izoips değeri en fazla olan eğri en içteki eğri, en küçük eğri olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Peki izoips değeri en düşük olan eğri, en dıştaki eğridir, en büyük eğridir, diğerlerini kaplar desem o da doğru mudur? Baktığımız zaman evet, bunu da burada görüyoruz. İzoips değeri en düşük olan eğri, en küçük olan eğri, en büyük olan eğri, en dıştaki eğri olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca burada bir şey daha öğrenmenizi istiyorum. İki tepe arasına ya da iki sırt arasına biz boyun adını veririz. Sınavlarda bu da sık sık sorulur arkadaşlar. Unutmayın, iki tepe arasına, iki sırt arasına biz boyun adını veriyoruz arkadaşlar.
Evet, bir tane daha soru sorup çözüp rahatlayalım. Yukarıdaki haritada belirtilen X, Y ve Z noktalarının yükseltileri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize bir soru sormuş. Şimdi burada bu tip soruları çözerken değer verebiliriz arkadaşlar. Şuna 10 dedim. Buna 20 dedim. Buraya 30 dedik. Bu tepenin başlangıcı 40, 50 dedik. Buraya da 40 dedik ve yetiyor bizim için. Şimdi baktığımız zaman Z 20 ile 30 arasında, X 50'nin üzerinde 50'den fazla, Y de tam 40 noktasının üzerinde. Hangisi doğrudur noktasında sıralamamızı buna göre yaptığımız zaman X küçüktür Y'den desek olmayacak. Cevabımız X büyüktür Y'den, Y büyüktür Z'den. Şimdi doğru cevabı bulduk arkadaşlar. X büyüktür Y'den, Y büyüktür Z'den ve sonuç olarak doğru cevabımız Bursa şıkkı. İzoipsler nokta halinde ise dağ doruklarını, zirveleri gösterir. Buraya geliyorum. Evet, burası bir dağ doruğu. Buraya ben nokta koyduğum zaman ya da buraya nokta koyduğum zaman zirveyi elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Her nokta bir zirvedir arkadaşlar. Peki, devam ettiğimizde aşağıdakilerden hangisi eş yükselti eğrisinin nokta halinde gösterildiği yerlerden biridir? Cevap dağ dorukları olarak karşımıza çıkmış. Bu da gelmiş bir soru arkadaşlar. Kapalı izoips eğrilerinin içerisinde oklar varsa bu kapalı çukuru ifade eder. Çukur alan okun başladığı yerden bittiği yere kadar devam eder arkadaşlar. Biz bunu da bir görelim. Kesinlikle hata yapıyorsunuz. Bunları gösterilirken bunu bu şekilde öğreneceksiniz. 0 metre, 10 metre, 20 metre, 30 metre. Okun başladığı yer 40 metreye kadar çıktı. Okun başladığı nokta 40 olarak aldık. Peki ok aşağı doğru iniyor. İnerken aynen nasıl kaç aralıkla çıktıysa aynı aralıkla azalacak. 30, 20. Okun bittiği yerde inme işlemi de bitti. Tekrar iç kısımda bir izohips eğrisi daha var. Oranın yüksekliği tekrar ne yapacak? Artacak. Kaça çıktı? 30'a çıktı. Olayı bu şekilde çözeceksiniz. Yani bundan sonra gelen sorularda mantığınız bu olsun arkadaşlar. Okun başladığı yere kadar yükseklik çıkar. Okun başladığı yerden sonra aşağı doğru inersiniz. Okun bittiği yere kadar. Ondan sonra içeride eğer izohips eğrisi varsa tekrar yüksekliği arttırırsınız. Evet. Çok güzel bir soru. Haritada ok işareti çevresine göre çukur olan kapalı alanları gösterir. Buna göre yanda eş yükselti eğrileriyle çizilmiş haritası verilen volkan konisinin AB doğrultusunda çıkarılmış profili aşağıdakilerden hangisi? Yani yandan görünüşü kesidi hangisidir diye bize vermiş. Hemen biraz önceki izlediğimiz metodu burada da izleyebiliriz. 10, 20, 30, 40. 40'tan sonra aşağı doğru indi. Tekrar yükseldi. Yükseldi. Burada bir daha aşağı inip orada küçük bir çukur meydana getirdi arkadaşlar. Ve sonuç olarak cevabımız Adana şıkkı olarak karşımıza çıkar arkadaşım. Yükseliyor, çukur meydana geliyor, tekrar yükseliyor, zirvede bir tane daha krater çukuru meydana getiriyor. Diğer tarafta da aynı şekli görebiliyoruz arkadaşlar. Cevap Bursa şıkkı. İzohipsler sıklaşırsa eğim artar. Seyrek geçtiği yerde eğim azalır. Şimdi burada baktığımız zaman yukarıdaki haritada görülen Akarsu Vadisi'nde yamaçların en dik olduğu kesim hangisidir?
Ve tabii ki bu gelmiş sosyal bilgiler alan sorusudur. İzoipslerin neredeyse birbirini kestiği yerler diye sorduklarında iki yer bize sorulmuştu. Birisi şelaleler, birisi dik yamaçlardı arkadaşlar. Ve burada dik yamaçı görüyorsunuz. İzoipsler asla birbirini keser diyemiyoruz ama kesmiş gibi durduğu yerler işte dik yamaçlardır. Bu gördüğümüz yer eğimin en fazla olduğu yer. Hocam bu haritada eğimin az olduğu yerler nereler olabilir? Mesela bu gördüğümüz yerde eğim azdır. Çünkü izoip seyrek geçmiş. Bu gördüğümüz yerde eğim azdır. İzoip seyrek geçmiş arkadaşlar. Eş yükselti eğrilerinin aralıklarının sık veya seyrek olması yer şekillerine bağlıdır. Aşağıdakilerden hangisini gösteren eş yükselti eğrileri daha sık aralıklarla çizilir? Yine gelmiş bir soru, cevabımız da zaten hepimiz biliyoruz. Bursa şıkkı biraz önceki çözdüğümüz sorunun bir değişik versiyonu. Çünkü ÖSYM bunu sık sık soruyor arkadaşlar. İzoipsler birbirini kesmez. Farklı yükselti değerlerine sahip noktalarının iz düşümleri üst üste gelemez. Yani aynı noktada iki tane farklı yükselti olamaz. Onun için izoipsler birbirini kesmez. Değecek gibi sıklaştığı yerler eğimin fazla olduğu yerlerdir. Biraz önceki soruda gördüğümüz gibi. Akarsu üzerinde izoipslerde sıklaşma varsa şelale oluşumundan bahsedilebilir. Örnekte gördüğümüz gibi arkadaşlar. Peki burada bir şey söyleyeceğim size. Şu gördüğümüz yerde izoipsler sık mı? Evet. Eğim fazla mı? Evet. Peki arkadaşlarım, bir de bunun karşı tarafına bakalım. İzoipsler seyrek, eğim az diyebilir miyim? Derim. Deniz kıyısında izoipsler sıklaşırsa falezler meydana gelir. Malum biliyorsunuz falezler dik kıyılardır. Yalıyar olarak da ifade edilir. Basit mantıkla uçurumlardır. Kıyıdaki uçurumlar. Peki bu alanlarda, yani falezlerin bulunduğu yerlerde kıta sahanlığı dardır desem, yani kıta şelfi sahası dardır desem kesinlikle doğrudur. Çünkü orada bir anda bir derinleşme olayı söz konusudur.
Çok önemli bir bilgi. Her 5 izohipsten biri kalın çizgiyle çizilir. Bunu pek sorularda göremezsiniz ama sorulabilir bir soru. Yani biz soru hazırlarken bunlara dikkat etmiyoruz. Ama kesinlikle bu tip bir sorunun sınav sorusu olma ihtimali, alan sorusu olma ihtimali çok çok yüksek arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz lazım. Her 5 izohipsten biri diyorum kalın çizgiyle çizilir. Üzerine değerliği yazılır. Buna ana izohips denir. Diğer 4 izohips ince çizgilerle çizilir. Üzerlerine değerlik yazılmaz. Bunlara ara izohips denir arkadaşlar. Şekilde de görüldüğü gibi ana izohipsler 5'te 4 normal küçük ince çizgi, beşincisi kalın çizgi şekliyle çizilmiş izohipsler arkadaşlar. Gördük. Kapalı eğrinin içeriye doğru büklüm yaptığı yerlere biz vadi deriz arkadaşlar. Siz buna ters V'ler vadiyi gösterir diyerek de öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Ters V'ler vadiyi gösterir diyebilirsiniz. Şunu akarsu olarak alırsam şu görmüş olduk ters V'ler vadiyi gösteriyor. Burası işte gördüğümüz yer ters V'ler vadiyi gösteriyor. Peki kapalı eğrinin dışına doğru büklümler o sırtı ifade eder. Basit mantıkla U harfleri sırtı gösterir diyerek de söyleyebiliriz, ifade edebiliriz. Hatta şöyle bir vadi, pardon iki vadi, bir sırt size çizeyim dediğim zaman bura vadidir, bura vadidir ama şu gördüğümüz U harfine benzeyen yer bir sırttır arkadaşlar. Sürekli akarsuyu düz çizgiyle gösterirken mevsimlik akarsuyu kesik kesik çizgilerle gösteririz.
Bazı yer şekillerinin izoipslerle gösteriliş şekilleri bir sırt üzerinde boyun noktası B harfiyle gösterilmiş. Yani ister iki tepe arası deyin, ister iki sırt arası deyin. Burası B noktası bize boyunu gösteriyor. İki uzun sırt arasında boyuna, vadi ve boyun noktasını görüyoruz arkadaşlar. Elips şeklinde yatık yamaçlı bir tepe. Tepeler biliyorsunuz iç içe geçmiş halkalar şekliyle gösterilir. Piramidal bir zirve. Mesa şeklinde dik yamaçlı bir tepe. Orta derecede eğimli bir yamaçta dirençli tabakaların uzanışı. Heyelan enkazının yüzeyi. Karstik sahada engebeli bir yüzey. Eğimli bir vadi ve önünde birikinti konisi. Şu görmüş olduğumuz vadinin önündeki şu çıkıntı 600 metrede dikkat ederseniz deniz seviyesi değil. Bu çıkıntı bize neyi gösteriyor arkadaşlarım? Bir birikinti konisini gösteriyor. Moren depoları üzerinde yuvarlak sırtlar ve izobata geldik arkadaşlar. İzobatı da şu şekilde size hemen basitçe anlatacağım. Eş derinlik eğrileridir. Deniz yüzeyinden eşit derinlikteki noktaların birleştirilmesiyle elde edilmiş eğrilere biz izobat deriz. İzobatların özellikleriyle izoipslerin özellikleri birbirine benzerdir arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitireceğiz arkadaşlar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.